Natural gelişimden bütün kardeşlerime sevgiler, saygılar. Brolarım nasılsınız, iyisinizdir umarım. Duştan çıktım, video çekmek istedim. Kusura bakmayın, bir tane bromla konuşmuştum. Abi video çeker misin kızlar hakkında? Tabii ki yine kızlar hakkında bir video çekeceğim kısa. Bu arada bir tane bromla da konuştuk. Abi dedi işte günlük birden fazla video yükleme. Her gün bir tane yükle. Bu senin için daha iyi olacak kanalın gelişimi için. Brolarım aman kanal gelişmesin. Ben çok fazla hani bir şey istemiyorum yani şu an. Atalım böyle videolarımızı işte boşluğumuz varken, sorun yok. Konumuza girelim. Konumuz kızlar brolarım. Şimdi kankamız bana dedi ki abi dedi ben dedi kızlarla konuştuğum zaman kızlardan eksi bir enerji aldığım zaman, yani kızın benden hoşlanmadığını hissettiğim an otomatikmen geri çekiyorum kendimi, geri plana atıyorum. Brolarım öncelikle zaten şöyle bir şey var. İlk tanışmış olduğunuz kızdan %80 %90 olarak zaten iyi bir elektrik alamazsınız. Ya da kız size karşı bir şeyler hissediyor da olsa bunu zaten çıkıp da size direkt göstermez. Hani bunu geçin. Tamam bu olabilir %10 %20'lik. Benim de başıma çok geldi. Çoğu zaman olmuyor buralarım. Örnek vereceğim. Kendimden örnek vereceğim. Bu akşam şimdi bir kızla dışarıya çıkacağım ben. Hatırlarsanız bir önceki videomda bir tane kızın Instagram'ını istemiştim. O kızı bugün davet ettim. Kabul etti. Bayağı bir Instagram'dan falan da konuştuk. Hani benim niyetim her zaman şeydir buralarım. Ben dostluk hani. Diğer türlü şeyler zaten olacağı varsa olur. Sıkıntı yok. Ama bu taraf bu karşı taraflı olması gerekiyor. Hani sonuçta ben de kendimi ifade ediyorum. Ben de sonuçta turizm çalışanıyım. Ama ne oldu? Ben o kızı ilk gördüğüm an ufak bir bakışmamız oldu. Eski ben olmuş olsaydım gidip de Instagram'ını istemezdim. Çünkü düşüncem şu yönde olurdu. Kız benden hoşlanmadı. Çünkü bakın bakışabilirsiniz, bir şey olabilir ama kızın direkt size %100 ne hissettiğini anlayamazsınız buralarım. Bunu anlamanız için kızı konuşmanız gerekiyor. Konuşurken de bakın kızlar kitap gibidir. Kitabın tek tek sayfalarını açıp okuyup okuduğunuzu anlamanız gerekiyor. Anlayıp konuşmanızın devamını devam ettirmeniz gerekiyor. Yani söyleyeceğiniz kelimeler aslında kıza hitaben olması gerekiyor ki kızdan artı yönde size bir şeyler gelsin. Şimdi siz bodozlama girdiniz. Kızı çözemediniz. Kendinizce bir şeyler konuşursanız kendi konuştuklarınız bazen kızlara uymayabilir. Bak bunu unutmayın buralarım. Kızlar kitap gibidir. Kitabı tek tek açacaksınız, öğreneceksiniz. Öğrendikten sonra kızlarla konuşacaksınız. Kızların neden hoşlanıyor, nelere ilgi duyuyor, sizin nasıl bir tavırda ona yaklaşmanız gerektiğini kızlar zaten bunu belli ediyor buralarım. Bunu sadece anlamanız gerekiyor. Hani ilk konuştum tamam olmadı artık üzülüp kenara çekilmek yok. Deneyin, bir deneyin, iki deneyin, üç ama şu şekilde deneyin. Onu sıkmayın. Hani kız demesin ulan bu neyin peşinde gibisinden. Onu zaten düşündüğün olay biter buralarım. Siz burada kaybedersiniz ama yavaş yavaş gideceksiniz. Bakın ben dedim ki bu kızla İlk gün bakıştık. İlk gün de gidip yanına konuşabilirdim ama ilk gün gidip konuşmak istemedim. İkinci gün bakıştık. Ondan sonra ben el salladım, o el salladı. Gittim yanına sohbet ettim falan filan. O gün de Instagram'ını aldım. Dünden bugüne de ara ara konuştuk. Direkt teklif ettim yani. Ben dedim otelin içinde dedim sizinle dedim rahat konuşamıyorum dedim. Size karşı hislerim var ki gerçekten de bu kızdan ufak da olsa bir elektrik aldım. Gerek gülüşü olsun, gerek tarzı olsun, gerek sporcu bir kız. Eğer izin verirse zaten videoda çekeceğim onunla. Hani eğer tabii çekelim derse yani ona kalmış bir şey. Kız gerçekten yani hayatımı adayabileceğim bir kız. Öyle bir kız yani. Yaşı da genç olması gerekiyor. 22-23 yaşlarında ablasıyla gelmiş. O annesi diyordum yani yanındaki o ablasıymış. Annesi değilmiş yani. O kadar genç bir kız yani. Ben düşün yani ablasını annesi zannettim. Dedim akşam gidelim. Oturalım. Ben zaten mesaj olarak da kendimi ufak da olsa biraz hitap ettim ona. Hani ben buyum, şuyum. Aslında ben kendimi ona hitap ederken ona sorular yönelttim. Hani bunu size nasıl anlatayım? Bunu bir sonraki videomda detaylı anlatacağım yani. Bu videoyu çekeceğim. Kızlara hani kendinizi anlatırken bir nevi alttan sorular sorun. Bu tekniği öğrenmeniz gerekiyor. Kız aslında size sorularını cevaplarken bir nevi de kendinden bahsedecek. Hani ben şöyle yaparım, ben bunu severim, ben buyum gibisinden. Bunları zaten aldıkça buralarım, bunlar hep sizin burada bankanızda birikecek. Bunlar size artı olarak puanlar sağlayacak. Ondan sonra gidiş yönleriniz doğru olacak. Yani terse yanlış yönlere giderseniz buralarım kız da sizden mesafece uzaklaşır. Ama sürekli doğru noktalara giderseniz bu sefer kız size gelecek. Hani şöyle de bir algı oluşmasın. Kız bana bir adım attı, ben ona iki adım, üç adım atayım. Hayır. O bir gelecek, siz de bir gideceksiniz. Hatta siz kendinizi o kıvama geldikten sonra daha da ağırdan satacaksınız. Hani sanki cool takılacaksınız buralarım, anlıyorsunuz mu hani? Hani olursa olur, olmazsa olmaz kafasına gireceksiniz ondan sonra. Eğer zaten cool köle tarzına karşı tarafa girerseniz kardeşim, karşı taraf yiyici bir kızsa, yiyici bir düşünceye sahipse size emer götürür. Tamam mı bro? O brom için de bu videoyu çektim. Bu videolar gelecek yani. Ardı arkası kesilmez brolarım. Bizler bir aileyiz. Ben sizin yaşça küçük kardeşlerimin abisi, yaşça büyüklerin kardeşiyim. Hepinize sevgiler, saygılar brolarım. Böyle işte bu işler.